Herkese merhaba, ben Volkan Severcan. Sanat Terimleri programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sanat tarihinde önemli bir dönem olan Kübizm akımını tanıtmak istiyorum. Sanat tarihinde önemli bir yer edinen Kübizm hareketi 20. yüzyılın başlarında ortaya çıkmış ve sanat dünyasında bir devrim yaratmıştır. Kübizm, sanatta geleneksel perspektifin reddedildiği ve nesnelerin farklı açılardan ve parçalara ayrılarak temsil edildiği bir anlayışı ifade eder. Pablo Picasso ve George Braque bu hareketin öncüleri olarak kabul edilir. 1907 yılında tanışan Picasso ve Braque sanatta yeni bir dönem başlatmak amacıyla bir araya gelmişlerdi. Picasso eserleriyle sanat dünyasında büyük bir çalkantı yaratmış ve kübizm hareketinin doğuşuna öncülük etmiştir. Kübizmin en belirgin özelliği nesneleri geometrik şekillere parçalamasıdır. Sanatçılar nesneleri küpler, koniler, silindirler gibi basit geometrik formlara ayırarak nesnelerin farklı açılardan ve zaman dilimlerinde görüntülendiği büyüleyici bir deneyim sunmuşlardır. Kübizm iki ana döneme ayrılır. Analitik ve sentetik kübizm. Analitik kübizm, nesnelerin daha ayrıntılı bir şekilde analiz edildiği bir dönemi ifade ederken, sentetik kübizm farklı nesne parçalarının sentezlendiği ve yeni bir bütün oluşturulduğu bir dönemi temsil eder. Kübizm akımında sanatçılar perspektifin sınırlarını zorlar ve nesnelerin tüm yüzeylerini aynı anda göstermeye çalışırlar. Kübik şekillerin, geometrik desenlerin ve soyutlamaların sıklıkla kullanıldığı bu hareket, nesnelerin gerçekçi bir şekilde yansıtılmasından ziyade onların temel yapılarını ve formlarını vurgular. Kübizm hareketi sadece resim sanatında değil, aynı zamanda heykel sanatında da büyük bir etki yaratmıştır. Kübik formların ve soyutlamaların kullanımı heykel sanatına yeni bir anlatım biçimi getirmiştir. Sanatçılar nesneleri parçalara ayırarak ve farklı açılardan bakarak heykellerini oluşturmuşlardır.
Guernica, Pablo Picasso'nun en ünlü eserlerinden ve kübizm akımının en önemli temsilcilerinden biridir. Bu tablo 1937'de İspanyol İç Savaşı sırasında gerçekleşen Guernica şehrinin bombalanmasını protesto etmek amacıyla yapılmıştır. Kübist bir bakış açısıyla yapılan bu eserde figürler parçalara ayrılmış ve çoklu bakış açıları kullanılmıştır. Bu, kübizmin nesneleri farklı açılardan ve perspektiflerden ele alma biçimini vurgular. Juan Gris'in Kafede Adam adlı eseri kübizm akımının karakteristik özelliklerini yansıtır. Eser, soyutlaştırılmış formlar ve geometrik şekiller kullanarak gerçeklikle oynar. Özellikle masa ve sandalye gibi nesneler çoklu perspektifler ve kesik parçalarla ifade edilir. Bu da kübizmin nesneleri basitleştirme ve yeniden yapılandırma felsefesini yansıtır. Maria Blanchard'ın Ölü Doğa Kompozisyonu adlı eseri kübizm akımının duygusal yoğunluğunu ve soyut anlatımını vurgular. Eserde nesneler geometrik şekillere ve kesik parçalara dönüştürülmüş, renkler ve formlar bir araya getirilmiştir. Kübizmin sanatı soyutlayarak ve parçalayarak yeniden inşa etme yaklaşımı bu eserde belirgin bir şekilde görülmektedir. Pablo Picasso'nun Nedimeler adlı eseri kübizm akımının klasik sanat eserlerini yeniden yorumlama özelliğini sergiler. Velázquez'in Nedimeler tablosunun yeniden yorumu olan bu eserde figürler soyutlaştırılmış ve farklı perspektiflerle sunulmuştur. Kübist bir bakış açısıyla klasik eseri değiştiren bu yaklaşım kübizmin yaratıcı özgürlüğünü gösterir. Rafael Zabaleta'nın Çiftçiler adlı eseri kübizm akımının kırsal yaşam ve çalışma temalarına odaklanmasını yansıtır. Figürler ve nesneler kesik parçalar halinde sunularak soyutlaştırılmıştır. Bu, kübizmin nesneleri ve insanları temel formlara indirgeme yaklaşımını vurgular. George Braque'ın Keman ve Şişe adlı eseri kübizm akımının müziği ve nesneleri bir araya getirme özelliğini gösterir. Eserde keman ve şişe gibi nesneler geometrik şekillere ayrılarak çoklu perspektiflerle ifade edilir. Bu, kübizmin sanatı farklı açılardan ve bağlamlardan inceleme yaklaşımını yansıtır.
Lubov Popova'nın Bir Filozofun Portresi adlı eseri kübizm akımının soyutlama ve deneysel yaklaşımını yansıtır. Figür soyutlaştırılmış ve geometrik formlarla yeniden inşa edilmiştir. Bu, kübizmin insan figürlerini ve portreleri yeniden düşünme ve dönüştürme felsefesini vurgular. Jacques Lipchitz'in Oturan Adam adlı eseri kübizm akımının heykel sanatındaki etkisini gösterir. Heykelde figür soyut ve geometrik formlarla temsil edilmiştir. Kübizmin heykeldeki soyutlama ve yeniden yapılandırma yaklaşımını vurgular. Henry Lawrence'in Genç Bir Kızın Başı adlı eseri. Baş, kesik parçaları haline sunularak yeniden yapılandırılmıştır. Bu da kübizmin nesneleri ve figürleri temel formlara dönüştürme yaklaşımını sergiler. Henry Lawrence'in Klarnetli Adam adlı başka bir eseri. Klarnet çalan figür soyutlaştırılmış ve geometrik formlarla ifade edilmiştir. Bu kübizmin sanatı farklı disiplinler ve temalar arasında bağlantılar kurma yeteneğini yansıtır. Bu eserler sanatın farklı yönlerini keşfetme ve geleneksel sanat anlayışını sorgulama amacıyla kübizmin özgün ve yenilikçi yaklaşımını yansıtır. Bu büyülü yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.